Muaz bin Cebel radıyallahu anh şöyle dedi. Ya Resulullah, beni cennete girdirecek, cehennemden uzaklaştıracak bir iş söyle dedim. Çok büyük bir şey istiyorsun. Ancak bu Allah'ın kolay kıldığı kişi için pek kolaydır. Hiçbir şeye ortak koşmadan yalnızca Allah'a kulluk edersin. Namazı dosdoğru kılarsın. Zekatı verirsin. Ramazan orucunu tutarsın. Gücün yeter, imkan bulabilirsen hac edersin buyurdu. Sonra sözüne devamla, şimdi sana hayır kapılarını haber vereyim mi? Oruç kalkandır. Sadaka, suyun ateşi söndürmesi gibi günahın azabını söndürür. Kişinin gece yarısı kıldığı namaz da günahı söndürür buyurdu. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem korkuyla ve umutla Rablerine kulluk ettikleri için vücutları yataklarından uzak kalır ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda harcarlar. Yaptıklarına karşılık olarak onlar için ne mutluluklar saklandığını hiç kimse bilemez. Ayetini okudu. Daha sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sana bütün işlerin başını, ana direğini ve doruk noktasını bildireyim mi? Ben, evet, bildiriniz ya Resulullah dedim. İşin başı İslam, direği namaz, doruğu cihattır buyurdu. Sonra, sana bütün bunların kıvamının kendisine bağlı olduğu şeyi, can damarını bildireyim mi? Dedi. Ben, evet bildir ya Resulullah dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dilini tuttu ve şunu koru buyurdu. Ben, ya Resulullah, biz konuştuklarımızdan da sorgulanacak mıyız? Dedim. Annen yokluğuna yansın ey Muaz. İnsanları yüzüstü cehenneme sürükleyen ancak dillerinin ürettikleridir buyurdu.